Pençe Yıldırım Harekatı'nda yaralanan uzman onbaşı Eyüp Gergin kaldırıldığı hastanede şehit oldu. Memleketi Kayseri'de düzenlenen törende babaannesi şehidin tabutuna sarıldı. "Mis kokuyordu yavrum" dedi. Ağıtları yürekleri dağladı.
Ağladı, ağladı. Torununun tabutuna son kez sarıldı. Uzman onbaşı Eyüp Gergin son yolculuğuna uğurlanırken ağıtlar gözyaşlarına karıştı. Irak'ın kuzeyindeki Pençe Yıldırım Harekatı'nda görevli İstihkam uzman onbaşı Eyüp Gergin yirmi beş yaşındaydı. Dün havadan ikmal yapılırken iniş sırasında yaralandı. Kaldırıldığı hastanede şehit oldu. Bugün memleketi Kayseri'de cenaze töreni vardı. Torununun tabutuna sarılan babaannenin ağıtları yürekleri dağladı. Annesi Nihal Gergin ayakta durmakta bile zorlandı. Şehit onbaşı dualarla Bünyan Mezarlığı şehitliğinde toprağa verildi. Aynı saatlerde Türk Silahlı Kuvvetleri ve MİT ortak hareket etti. Suriye'den Irak'a silah ve mühimmat aktaran teröristler Duhok kırsalında hava harekatıyla vuruldu. İkisi sözde üst düzey dört terörist etkisiz hale getirildi.